Endüstriyel ortamlarda iş güvenliği, makinelerin ve tehlikeli alanların doğru yönetilmesiyle sağlanır. Bu sunumda, acil durdurma sistemleri ve diğer güvenlik önlemlerinin nasıl uygulanması gerektiğini inceleyeceğiz. İş güvenliği standartlarına uygun şekilde geliştirilen bu sistemler, iş kazalarının önlenmesinde hayati bir rol oynar. Sunumda, endüstriyel güvenlik sistemleriyle ilgili ana başlıkları inceleyeceğiz. İlk olarak, acil durdurma butonlarının özellikleri ve montajı ele alınacak. Ardından, reset fonksiyonları ve acil durdurma kategorilerinin yanı sıra, bu sistemlerin test edilmesi konularını işleyeceğiz. Acil durdurma butonları, tehlikeli bir durum meydana geldiğinde, makineleri anında durdurmak için kullanılır. Bu butonlar, kolay erişilebilir olmalı ve her çalışan tarafından hızlıca kullanılabilecek bir konumda yer almalıdır. Ayrıca, reset fonksiyonunun yetkisiz kişiler tarafından devreye alınması engellenmelidir. Reset fonksiyonları, acil durdurma sonrasında makinenin yeniden çalışmasını sağlar. Manuel reset, operatörün kasıtlı bir müdahalesini gerektirir ve güvenliği artırır, çünkü operatörün durumu kontrol etmesine olanak tanır. İzlemeli reset daha hızlıdır, ancak daha az güvenli olabilir. Reset işlemi sırasında, sistemdeki güvenlik kontrollerinin düzgün çalıştığından emin olunmalıdır. Manuel reset, özellikle tehlikeli durumların ortadan kalktığından emin olunması için gereklidir. Acil durdurma sistemleri, makineleri anında veya kontrollü bir şekilde durdurma yöntemlerine göre kategorilere ayrılır. Kategori sıfır, makinenin hemen durmasını sağlar, kategori bir ise kontrollü bir kapanma sunar. Bu sistemlerin doğru uygulanması, iş güvenliği açısından son derece önemlidir. Acil durdurma sistemlerinin düzenli olarak test edilmesi, bu sistemlerin güvenli ve etkin bir şekilde çalışmasını sağlamak için gereklidir. Çevresel etkiler, zamanla bu sistemlerin işlevselliğini olumsuz etkileyebilir. Sonuç olarak, endüstriyel ortamlarda kullanılan güvenlik sistemleri, çalışanların güvenliği için kritik bir öneme sahiptir. Acil durdurma butonlarının, reset fonksiyonlarının ve diğer güvenlik sistemlerinin düzenli test edilmesi, iş güvenliğini artırmada önemli bir adımdır. Ayrıca, yüksek riskli alanlarda gelişmiş teknolojilerin kullanılması, kazaların önlenmesi için gereklidir. Son olarak, platform ve merdivenlerde, standartlara uygun güvenlik önlemlerinin alınması, yüksekten düşme riskini minimize eder. Dinlediğiniz için teşekkürler. Sorularınız için lütfen bize ulaşın.